Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız Kerem abimle.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kerem abim de merhabalar diyor. Arkadaşlar Brookhaven'a girelim. Neyse. Arkadaşlar Brookhaven'a girelim. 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 Aman şükürler olsun ki yaptım. Kerem abi bugün sana bir şey diyeyim mi? Aa, ne oldu? Kerem abi, Premium helikopter, Premium helikopter, Premium helikopter.
Premium'da ev
Premium helikopter, Premium, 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 Premium helikopter. Premium helikopter, Premium helikopter, Premium.
Neredesin?
Premium helikoptere bindim.
Kore bir göstersene bana ekranda.
Bak. Bak.
Şu havada mı şu an?
Hayır, şu an şey. Havada değil, bunun sahibi yok. Polis helikopteri. Kerem abi neredesin?
Geliyorum bekle, başlangıçtayım.
Tamam, ben gördüm seni. Kerem abi. Sana bir sürpriz göstereyim mi?
Bakacağım Premium'da ev var mı? Metan, hatırlıyor musun? Dün bizim bir Roblox Brookhaven'da kızımız vardı.
Evet.
Evet, Premium'da ev var.
Neredesin?
Ama evde havuz yok.
Boş ver o premium evi. Kampa koyarız bize.
Kerem abi sen ne diyorsun? Premium'da helikopter var.
Oo, ne yapayım işte. Ben premium alınca o helikopteri sürebileceğim.
Ben de alınca sürebileceğim. Belki de babam bana izin verecek.
Sus, benim baba izin verecek mi bakalım?
Bizim kızı buldum. Bizim kızı bul. Bu kim ya? <gasps> Aa!
Anne.
Kerem abi.
Ne?
Sana bir şey diyebilir miyim?
Ne?
Şu an Pratiğin annesi havuzda yüzüyor.
Ne?
Şu an Pratiğin annesi havuzda yüzüyor. Neyse arkadaşlar. Uçağa bineceğiz. Kerem abi gel uçağa binelim. Uçaktan atlayarak inebiliriz.
Al Metan. Al.
Ha Gökçe ver. Ver. Gel Gökçe gidelim. Ben bunun abisiyim. O yüzden hep abisi kalacağım.
Gel beni takip et gel.
Kerem abi sen beni takip et. Ben yolu biliyorum.
Ben çoktan biliyordum ki.
Ben zaten biliyorum. Kerem abi seni zaten şey yapmana gerek yok. Kerem abi. Hadi Allah bismillah Allahu Ekber.
Ben atladım, benim paraşütüm var.
Benim yok.
Atlamak sen ölmezsin. Gerizekalı. Lan gerizekalı ya.
Kerem abi.
Havuza düş. Hayır.
Havuza düşmüyorum. Oo. Oo.
Ağzım burnum kırıldı. Metan ağzım burnum kırıldı benim.
Benim de. Bak.
Neyse Metan hadi. Hadi uçaktan en baştan atlayalım.
Arkadaşlar bu arada daha kampa gideceğiz, bir şeyler yapacağız. Kerem abi gel beni takip et. Burada bir tane motor var. Bin arkama.
Ya ağlıyor ya.
Bin arkama.
Ağlıyor. Salak ağlıyor burada. Bir tane ağlayan birisi var.
Ne?
Nerede?
Ben şu an buradayım. Ben dur ona bir tane para vereyim.
Ben uçaktayım.
Kerem abi sen beni bekle. Ama sakın ha saklanma. Kerem abi ama sakın ha saklanma.
Ama bu sefer paraşütten atlama. Paraşütten atlamazsan ölürsün.
Ben paraşüt... Oha! Kerem abi polisler beni kaçıracak.
Bekle geliyorum. Ben uçaktan atladım şu an, paraşütüm de var.
Neyse ben uçağa biniyorum.
Silahımı çektim.
Şu an ben uçaktayım yani güvendeyim.
Giyeceğim. Terörist kıyafetlerini de giyiyor. Giydim terörist kıyafetlerimi de.
Terörist. Hayır! Uçaktan atlıyorum. Uuu!
Paraşütüm var senin, ölürsün. Gerizekalı.
Kerem abi yere düştüm ama ölmedim.
Gerizekalı ya. Ben havuza atlıyorum. Paraşütüm yok.
Neredesin?
Hayır. Ah, ölmedim, paraşütüm. Havuza düştüm. Bak ben iyiyim.
Ben de bir terörist olacağım. Ben de bir terörist olacağım. Kerem abi gel arkama atla. Terörist olacağız. Bir ben de olayım.
Ben zaten terörist.
Oha! Kerem abi sen ne yaptın? Kerem abi gel bankaya gidelim gidem de. Kerem abi. Neredesin? Kerem abi gel. Hadi. Bankaya gidelim. Oradan ben terörist kıyafetlerini alacağım.
Ben kaçtım.
Ben terörist kıyafetlerini gelip ama beni almaya gel, tamam mı?
Tamam.
Terörist. Ben terörist olup banka soyacağım. Kerem abim de terörist.
Bu oyunun adı ne?
Roblox. Roblox.
Banka mı soyacaksın? Ne biçim bir şeymiş o?
Banka soyacağım. Roblox'ta banka soymak var. Sonra hayır, kart almam gerek. Terörist. Kerem abi. Kerem abi. Gökçe'yi şeye bırakam. Okula. Artık şu terörist kıyafetlerini çıkar, benim canımı sıkma.
Ben teröristim artık. Neyse ben Gökçe okulda zaten.
Kerem abi. Kızımızı şey yapalım mı?
Ne?
Kerem abi gel, ikimize de dondurma aldım. Sen neyli istersin, renkli mi yoksa mavi mi?
Dur ben dondurmacıda alacağım bir tane dondurmacı. Sen neyi istiyorsun?
Ben mavi istiyorum.
Sen ne alırsan ben de onu. Bir tane videoyu durdurmak. Bugünkü video bu kadar arkadaşlar.
Araba bana çarptı. Araba bana çarptı Kerem abi.
Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.
Kerem abi oraya bak. Premium helikopter.
Yok. Yok. Çok değil.
Kerem abi zindana kapatacağım kendimi.
Videoyu
Kendimi zindana kapattım.
seni kurtarmayacağım.
Neyse ama ben buradan kaçabilirim. Ya Kerem abi ben bir terörist kıyafetlerini giyeyim. Nerede?
O değil, o değil. Videoyu bitirdin mi?
Sen beni bir teröristlere götür.
Saçmalama, sen şey yap, dedektif ol.
Videoyu bitirdin mi?
Gizli ajan, gizli ajan. Maske.
Ben gizli ajan olacağım Kerem abi, ben dedektif olacağım.
Ve bütün teröristleri yakalayacağım ben.
Vallahi ben seni yakalayacağım Kerem abi.
Bitirdin. Videoyu bitirdin mi?
Aha arkadaşlar bu videoyu burada bitiriyoruz. Oyuncu Baykal kanalına abone olmayı ve yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok çok seviyoruz ve bay bay.